Ziyade olsun. Eline sağlık şekerim.
Bu sülalede bütün karılar dilsiz galiba.
Bu kadını mı beğendin?
Anneciğim, ama daha şarkısını dinlemedin ki.
Yeter! Bu kadar zevksiz olduğunu bilmezdim. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin!
Gönül bu. Ota da konar, güle de.
Fal bilir misin?
Hayır.
Ben bilirim. Hem de insanın gelmişini, geçmişini, sülalesini.
Tamam, tamam.
İnanmazsan kapat da gör.
İnanmam böyle şeylere.
Ölümü gör, peygamberini seversen. Yeşil tuttum, Kabe'ye gittim, Kabe'den döndüm, hacca gittim.
Of, tamam, tamam.
Neyse halin çıksın falın. Ah! Bu ne? Aa! Allah Allah! Yok canım.
Ne oluyor?
Burada biri var. Senin hayatında bir erkek var.
Hayır, katiyen. Ben erkek merkek bilmem.
İyi. Ama o zaman olacak. Hem de pek yakında.
Yalan, palavra.
Aa, vallahi görüyorum. Gel bak, gel. El sallıyor. El sallıyor. Gel kız, gel. Bak.
Ben bir şey görmüyorum.
Aa, işte uzun boylu, koca ağızlı, iri burunlu, şöyle şöyle dişleri var.
Allah yazdıysa bozsun.
Hah, şuraya yazıyorum.
Benim yapacak başka işlerim var.
Olsun. Erkekler bambaşka varlıklardır. Senin de bir erkeğin olmalı. Değil mi kız?
Aman, istemem.
İstersin, istersin. Hı? <laughs> Değil mi kız? Seni cadı seni. <laughs>
Abim haklı galiba. Sizde şeytan tüyü mü var ne? Kanım kaynadı.
Benim de sana hem de fokur fokur.
İlahi Şabaniye abla, size abla diyebilir miyim?
De anam, ne dersen de, canım de, abla de, yavrum de, beni çaldırma.
Teşekkür ederim. Abla kafi.
Peki söyle bakayım ablana, nasıl bir erkeğin olsun isterdin? Yani rüyalarındaki prens nasıldır? Kız kıza konuşuyoruz canım, rahat ol.
Hiç düşünmedim. Ama olsaydı...
Hı.
Bana sahip olacak erkek vurduğunu deviren, açık sözlü, sevdiğini pat diye söyleyen, istediği anda çekip öpen, sevmesini, dövmesini bilen biri olmalı.
Kıza bak be. Oğlum Şaban, sen bununla baş edemezsin. Vazgeç bu sevdadan.
Nerede öyle erkek?
Doğru, bulursan bana da haber ver. <laughs>
Bilmem, belki bir gün gökten zembille düşer.
İnşallah faldaki erkek öyledir. En yakın zamanda karşına çıkar.
Hu hu!
Ay çapkın!
Yakaladım sizi.
Ödümü patlattın hayvan!
Afiyet olsun Dursun Beyciğim.
Eline sağlık Hatice ana. Biliyor musun, senin nohutlu pilavını çok özledim.
Aa, istediğin pilav olsun, ne zaman olsa yaparım.
Ah, sağ olasın.
Hayrola şekerim?
Ah Şabaniyem.
Sabahın köründe yollara düşmüşsün.
Saat 4 kraliçem, neredeyse akşam olacak.
O kadar olmuş mu?
Ya!
Hayret! <laughs>
Hayırlı bir iş için geldim. Film çevireceksin.
Ay!
Film artisti mi olacağım?
Hı hı.
Kaç para alacağım?
10 milyon.
Aa, olmaz. 20 milyon.
Tamam, 20 milyon. Yeter ki hede. Reklamın büyük olacak.
Ama benim bazı kurallarım var.
Emret canım.
Bir kere öpüşmem.
Evet, öpüşmez.
Sonracığıma karşımda oynayan erkek cön kim?
Oh, en iyisi.
Ne dersin anneciğim?
Tamam, tamam, kabul. Yalnız paraları görelim. <laughs>
Paralar.
Ha buraya dur.
Alo, buyurun.
Nazlı sen misin? Ben Şabaniye. Sana müjdem var kız. Film artisti oluyorum ya. <laughs> Güzel değişik elbiselere ihtiyacım var. Alışverişte bana yardım eder misin?
Bilmem.
Hadi hadi kırma beni. Yarın saat 11'de Taşlık Gazinosu'nun önünde bekliyorum.
Peki, peki geleceğim.
Bana bakın, konuştuğumuz gibi kızı kaçırmaya çalışacaksınız. Ben ortaya çıktım mı yumruğu yiyen devrilecek. Göreyim sizi. Merak etme abi.
Tamam abi.
Ha işte geliyor, hadi dağılın.